Merhaba canım takipçilerim. Ya açıkçası bugün böyle çok enerjik e, bir açılış yapamıyorum. Çünkü dünden, yani kaç gündür gerçekten düşündükçe, yani sosyal medyadaki e, bütün hayvanları, insanların evlerini, ormanlarda olanları düşündükçe gerçekten e, ağlıyorum. Çok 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 üzgünüm, çok sinirliyim, çok kızgınım. Gerçekten bunun e, sorumluları dilerim e, en yakın zamanda ilahi adaleti bulsun ve hepimizin içi gerçekten e, rahatlasın. E, aynı zamanda bununla ilgili gerekli önlemleri almayan, gerekli şeyleri yapmayan e, insanlar da aynı şekilde ilahi adaletle karşılaşmasını istiyorum. Hani e, öyle söyleyeyim gerçekten. E, ve hani şu durumda da görüyoruz ki gerçekten bir şeyler değişmesi lazım. Bir şeyler değişmeli. Dilerim insanlar e, bu olanlarla bilinçlenmiştir. E, biraz daha bir farkındalıkları artmıştır. Birazcık daha gözlerini açarlar, daha farklı bir şekilde bakarlar. E, çok mutsuzum. Yani çok mutsuzum. Ee, o şeyi, yanan kedileri falan gördükçe gerçekten mahvoldum ya. O hayvanlar, o kaplumbağalar, hayatınızda hiçbir kaplumbağayı sevdiniz mi, dokundunuz mu bilmiyorum. Ee, bir köpeği, bir kediyi sevdiniz mi bilmiyorum. Yani zaten böyle bir şey yapmayan bir insan kesinlikle bilmiyordur, anlamıyordur bence. Bir ağaca sarılı, sarılan e, bir insan orada olan şeyi bilmiyordur. Bence devletteki bir sürü insan kesinlikle bir ağaca sarılmamışlar, bir kaplumbağayı sevmemişler, bir kediyi e, sevmenin ne demek olduğunu, e, nedir onun adı belki de bilmiyorlar. Bir köpeği sevmenin ne demek olduğunu belki de bilmiyorlar. Ölen insanlar var. E, insanların evleri yandı. Ondan sonra bugün işte şey yapıyorum. E, nedir onun adı? E, yani dünden beri işte bakıyorum, işte birisi çıkmış diyor ki işte e, evleri öyle bir yapacağız ki evleri yanmayanlar da ondan sonra e, bizim de keşke evimiz yansaydı diyecek. Ya o insanların o evlerde anıları var, hatıraları var, eşyaları var, elektronik eşyaları var. E, o ev yapılana kadar ne yapacaklar? Orada düzenleri var, bahçeleri var, bahçelerine ektikleri var. E, yani öyle bir e, dört duvarlı olmuyor. Bir de zaten hani hediye de etmiyorlar. yirmi sene sonra tekrar geri ödenecekmiş. Allah kahretsin yani. Hani gerçekten başka bir şey demiyorum. Hani e, Şey, e, üzgünüm. Kaç gündür uyuyamıyorum, yemek yemiyorum. İşte onu gördükçe inanılmaz üzgünüm. Çok üzgünüm. Çok. Yani astrolojik olarak tamam, okey. E, görüyorum. Hani zaten biliyorsunuz e, ağlamak için kendimi çok zor tutuyorum gerçekten. E, iki bin yirminin e, on yedi Ocak e, şeyinde e, nedir onun adı? E, o ne diyor köşe yazımda özellikle zaten orada e, anlatmıştım bu dönem böyle ormanlar yangınları diye özellikle vurgulamıştım, yazmıştım. Zaten o ne diyor'daki iki bin yirmi bir, özür dilerim, iki bin yirmi bir on yedi Ocak köşe yazıma girerseniz özellikle zaten göreceksiniz. Ee, şimdi şöyle bir olay var bir kere her şeyden önce. Orada o köşe yazımda da özellikle Haziran'ın ortasıyla Ağustos'un ortası arasında özellikle Temmuz ayından Türkiye'de orman bölgelerinde çok büyük yangınlar çıkabileceğini e, söylemiştim. Hatta e, şimdi ya biliyorsunuz ben bir şey söyleyince zaten çevirmiyorum. Tekrar tekrar farklı bir şekilde söylemiyorum. Özellikle e, neyse o şekilde söylüyorum. Zaten baştan yazmış oluyorum yani hani öyle çevir böyle çevir yapmıyorum. E, şimdi burada bir kere bu köşe yazımda e, size göstereceğim ve söyleyeceğim şimdi. Bir dakika. Özellikle. E, sonra da özellikle yorumlayacağım, üstünden söyleyeceğim. Tamam. Ha, iki bin yirmi bir yılının e, bir saniye. Özür dilerim canım takipçilerim. Şimdi aklıma geldi. Bunu bir açayım, bunu bir göstereyim dedim. Ha, tamam, okey. Özellikle tamam. Ateş diye özellikle yorumlamışım zaten. Ee, şöyle göstereyim. Tamam, sizinle şimdi ekranı paylaşacağım. Ee, screen. Evet. Bakın. Burada Can Aydoğmuş.
Tamam. Burada özellikle buradaki yazımda zaten söylüyorum. Ee, iki bin evet, ateş bütün dünyada özellikle iki bin yirmi birin Haziran sonu tüm e, Temmuz ayı ve Ağustos başı dönemler bu dönem bu konularda astrolojik olarak kötü göründüğü için özellikle iki bin yirmi bir Haziran ortası ile Ağustos ortası olan bölümü buna göre organize edin. Ormanlık alanlarda ya da kalabalık alanlarda çok vakit harcamamaya özen gösterin. Özellikle ormanlık alanlar diye bunu zaten özellikle vurgulamışım. Bunun haricinde özellikle zaten Türkiye'nin astrolojik haritasına baktığımız zaman ee, bir kere her şeyden önce e, on ikinci evinde ki işte Rahu ve şu an e, Rahu'nun etkisiyle zaten bu dönem bir sürü olayların, e, çok e, olumsuz şeylerin vesaire gelişebileceğine dair e, birçok yazı yazdım, birçok şey anlattım. E, Türkiye'nin sekizinci evindeki Satürn'den dolayı ekonomik olarak e, olumsuz etkilerini zaten anlattım. iki bin yirmi üçte biteceğini, iki bin yirmi üçten sonra değişim olacağını söyledim ee, özellikle ama yangınlarla ilgili açıkçası Ağustos'un ortasından sonra çok daha dilerim o zamana tabii ki de kalmasın, bir an önce hemen bitsin. Ee, özellikle bugün şu an itibariyle Ağustos'un üçündeyiz. Ee, Ağustos'un e, yani o zamana kadar kalmasın dilerim, hemen bitsin, yani şu an bitsin. Hani e, söylemek bile istemiyorum ama yani o kadar sürmesin, yani hemen bitsin. Bunun için e, sonsuz taneler rahatlıkla aksın ve hemen bitsin yani. Bütün dünyanın her yerinden yardımlar gelsin. Belli ki bizim bununla ilgili yeterli ekipmanımız yok. E, bununla ilgili de yeterli hazırlık da yapılmamış. Ondan sonra e, anlamadım zaten yani Orman Bakanlığı ne yapıyor? Hani oradaki kişi bir kere bence istifa etsin zaten. Hani e, ne yapmış yani bu e, ormanlarla ilgili ne önlem almış, ne yapmış? E, ondan sonra e, bunlarla ilgili gerekli kişiler, sorumlular zaten e, istifa etsin. Nedir onun adı? Hani e, hayvanlar cayır cayır yandı, evet. Yani gerçekten bunun sorumlularını Allah kahretsin, başka bir şey demiyorum. Ee, o yüzden vallahi bıktım. Gerçekten değişsin. Yani değişsin. Orman Bakanı bununla ilgili sorumlular istifa etsin. Türkiye'nin mesela askeri nerede? Asker nerede? O askeri araçlar, askeri helikopterler, askeri uçaklar nerede? Yani e, Bir şey demiyorum. Bir şey diyemiyorum ya. Gerçekten. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, o toprak hele o, o yanan yerlere bir şeyler yapsınlar gerçekten. Yapana da yaptırının da evi kurusun yani. Gerçekten. Banka hesabında beş kuruş parası kalmasın. Sürüm sürüm sürünsün. Eğer ki o yanan yerlere bir şeyler yapan, yaptıran, satan olursa veya varsa yıkılsın gitsin yani. Yok olsun. Öyle söyleyeyim. O kadar söylüyorum yani. Hani o kadar. Yani bu kadar. Hani Japonya'da olsa çoktan istifa etmişti. Harakiri yapmıştı millet. Ondan sonra bizde hiç sıfır. Yani neyse ama arkadaşlar e, ne düşünüyorsam ne hissediyorsam onu söylüyorum. Gerçekleri söylüyorum sonuç olarak. E, anlatabiliyor muyum? Hani o yüzden astrolojik olarak ben özellikle şunu söyleyeceğim. Astrolojik olarak zaten bu yaz böyle bir dönem. Ee, hayır beddua dönüp dolaşıp böyle geliyor öyle bir şey. Tamam, haksız yere durduk yere beddua edersen o ayrı bir şey ama ilahi adalet, bir sürü insanın canı var, şeyi var. İlahi adalet istiyorum burada. O kadar yani. Ve ben bir vatandaş olarak hakkımı helal etmiyorum. Orada o kadar yanan, ölen, yıkılan evler vesaire o kadar şey varken etmiyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Hani kimse gerizekalı değil, kimse salak değil. Hani salak değil, beyni olan, zekası olan insan zaten kimin neyin ne yaptığını görüyor. Aptal değiliz yani artık. O kadar da değil yani. Hani neyse, sonuç olarak astrolojik olarak iki bin yirmi üçten sonra bu değişecek. Ee, öyle bir şey var. Ee, hani e, iki bin yirmi üçe kadar vallahi dayanacak gücüm kalmadı ya. Yani şu Kanada'ya geldiğimden beri her gün mesela açıyorum, ah kahretsin diyorum yani. Hani o kadar üzülüyorum ki, o kadar üzülüyorum yani. Hani çok üzülüyorum. Tamam, kendi hayatımda çok şükür iyiyim, mutluyum, e, sağlıklıyım, çok şükür her şeyim var. E, ama öyle olmuyor yani. Sonuç olarak benim Türkiye vatanım, ülkem, ondan sonra e, orada olmamamla olmuyor işte. Öyle olmuyor. İnsan çok, yani çok üzülüyorum. Çok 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 çok. Yani benim doğduğum, büyüdüğüm zaman gibi değil yani. Ondan sonra evet, ben tamamen Kanada'ya yerleştim. As- astrokartografik olarak benim için burası daha iyi olduğu için gerçekten de her şeyim çok daha kolay ve çok daha rahat bir şekilde akıyor. Son derece mutluyum. Ee, Şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, yangınlarla ilgili bunlar tamamen Rahu'nun ve Satürn'ün oradaki birleşim etkileriyle alakalı. Satürn uzaktan açı yapıyor, Rahu bağlantıya geçiriyor ve bu dönem bir şekilde söylemiştim biliyorsunuz defalarca adeta e, iki bin yirmi bir Nisan'a kadar böyle bir karanlık bir tünelin içinden geçiyoruz. iki bin yirmi bir Nisan'dan sonra biraz ışık görünmeye başlayacak. Ondan sonra e, ve arkasından e, nedir onun adı? E, arkasından e, iki bin yirmi üçün e, Şubat'ından, Mart'ından, Nisan'ından sonra adım adım daha farklı bir sürece giriyoruz. Özellikle iki bin yirmi üç Mayıs'tan sonra e, daha iyi bir sürecin içine giriyoruz. Yani bir değişim sürecine giriyoruz. Daha iyi bir sürece giriyoruz dedim. iki bin yirmi üç Mayıs'ından sonra, yazından sonra çok ciddi bir değişim olacak. O değişimin arkasından nedir onun adı? Ee, iki bin yirmi dört çok daha iyi bir yıl olacak. iki bin yirmi beş çok çok daha iyi olacak. iki bin yirmi altıda bütün Türkiye'deki halkın ve her şeyin e, çok mutlu olacağını gösteriyor. Afganlarla ilgili e, ben anlamadım, sınırlarda asker yok mu? Askeriye yok mu? Ne oldu, ben anlamıyorum. Yani bakıyorum böyle şok içinde bakıyorum. Şok. Koşarak insanlar sınırdan içeri giriyor. Oralarda kapalı değil mi? Askeriye yok mu? Güvenlik yok mu? Hani hükümet, devlet ne yapıyor? Bu? Ben, ben anlamadım. Yani anlatabiliyor muyum? Ya bence değişmeli. Bence artık ben e, gerçekten Türkiye'nin yönetiminin değişmesi gerektiğine inanıyorum. E, bir sürü ciddi değişimler olmasına inanıyorum. E, o şekilde söyleyeyim. Bence değişmeli. Bu şekilde olmaz. Ama bu olmaz yani. Bu olabilecek bir şey değil. Hani e, sınır güvenliği olmaz olur mu ya? Koskocaman Türkiye Cumhuriyeti'nin sınır güvenliği olmaz olur mu? Ne yapıyorsun? Hani e, anlatabiliyor muyum? Hani demek ki izin veriyor ki giriyor. İzin vermese girebilir mi? Giremez. Evet. Bir de sadece erkeklerin geliyor olması çok acayip. Yani o da ayrı bir olay. Tabii ben çok net bilmiyorum ama hani gördüğüm ve şu an duyduğum e, şey çok fena. Ama işte bazen insanların bilinçlenmesi, fark etmesi için de e, bazı süreçler ve bazı şeyler gelişebiliyor. Bütün her şey sonuç olarak insanların gözünün açılması ve anlaması için. E, biz Atatürk, Atatürk, Atatürk diye kendimizi yırtarken boşuna yırtmadık. Bir şey anlatırken boşuna söylemedik yani. Çok acayip. Okey. Tamam. Şimdi e, hepinizi çok seviyorum. E, Dilerim en yakın zamanda buradaki bütün bu e, olumsuzluklar, e, kötülükler bitsin, değişsin. Valla ejderhalar yaksın, geçsin gitsin, bitsin. Başka ne diyeyim bilemiyorum yani. Hani e, astrolojik olarak iki bin yirmi üçte hükümetin değişeceği görünüyor. Onu söyleyebilirim. Daha erken de belki de değişe, değişebilir. Hani dilerim değişsin. Böyle söyleyeyim. Olmuyor çünkü yok. Olmuyor. Hani orada sarayda oturmakla olacak iş değil. Eh, okay. Canım takipçilerimi sizi çok seviyorum. Astrolojik olarak evet bu yaz ama asıl e, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayları böyle karanlık bir tünelden ge- e, geçeceğiz gibi. Sonra arkasından daha farklı bir sürece gireceğiz. iki bin yirmi üç Nisan'dan sonra özellikle e, koronanın e, ilaçlarıyla ilgili yeni şeyler çıkacak gibi e, görünüyor. Ama Türkiye için iki bin yirmi üçün e, özellikle Mayıs'ından sonra çok daha farklı bir süreç ve ciddi bir değişim süreci olacak. iki bin yirmi altı yılına geldiğimiz zaman da e, özellikle Türkiye e, çok mutlu bir ülke olacak ama iki bin yirmi üç artık ciddi değişim dönemi. iki bin yirmi üçe kadar e, daha e, böyle bir karanlık tünelin içinden geçtiğimizi astroloji gösteriyor ama sonuç olarak iyi olacak. Güzellikler, iyilikler bizimle birlikte olsun. Hepinizi çok seviyorum. Mua! Güzellikler sizlerle olsun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.